Olağanüstü durumlara müdahale etmek amacıyla oluşturulan Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Sivil Savunma Ekibi düzenli tatbikatlarını sürdürüyor.
Cihazları zaten klasik olarak biliyoruz. Pimini çekmemiz gerekiyor önce. Daha sonra doğrultup taşıma kulpu tetiğe basarak söndürebiliyoruz.
Ekibin tatbikat alanı bu kez acil servisin çatısında bulunan helikopter pisti oldu. Sivil Savunma ekibi helikopter pistinde yaşanabilecek bir yangına müdahalenin tatbikatını gerçekleştirdi. Tatbikattan önce görevlilere kıyafet ve teçhizat eğitimi verildi.
Bunda da herhangi bir numara yok, işte birazcık şey.
Ardından Sivil Savunma Amiri Süleyman Bayram'ın önderliğinde yapılan tatbikatta küçük bir yangın çıkartılıp bir tane de L P G tüpü yakıldı. Heliport kullanma sertifikası bulunan yedi görevlinin yanı sıra hastane görevlileri de yangın tüpü kullanarak yangını söndürdüler. Haber ekibimiz de tatbikata katılarak tecrübeyi paylaştı.
yedi kişilik
Süleyman Bayram tatbikatların düzenli bir şekilde yapılmasının önemini vurguladı.
yedi kişilik arkadaşlarımız e, İstanbul'da bir sivil, sivil havacılık kurumuna bağlı bir okuldan eğitim aldılar ve bu heliportun güvenliğini sağlıyorlar. Ama tabii unutulmaması, bilgilerin tazelenmesi için zaman zaman e, böyle söndürme tatbikatları yapıyoruz.